Ben birebir vatandaştan gelen önce sıkıntıları dair konuşayım. Kanalizasyon bir sorun. Bununla ilgili Büyükşehir'in Çeşme'de foseptik olan yerlere dair bir kanalizasyon projesi vardı. Yağmur suyunu ayrıştırma hikayesi, yani bu su baskınlarının önüne geçecek altyapı çalışmasını yapmamız lazım. Altyapı çalışmaları için yapılan bir sürü hibe paketleri var. Yani ilk öncelikle benim hedefim sizlerin zaten oluşturmuş olduğu bu kanalizasyon haritalandırılması ve planlamasını hızlıca hayata geçirmek. Yani Eylül ayı itibariyle bunun startını vermek istiyorum ben.